Aa, yaparız da. Çok sıkı çalışmak lazım oğlum. Ha, bunlar ne kadar sıkı çalıştı orasını bilemem de.
Sen burayı nasıl aldın?
Nasıl hatırlamıyorsun lan? Hatta takım kurduk falan oynadık böyle. Ufuk'u hatırlıyor musun?
Hayır.
Nasıl hatırlamıyorsun lan? Gerçi Ufuk yani isimlerini bilmiyor olabilir. Yani. Oo, kolay geçti.
Yok lan, ne kolu, klavyedeyim ben.
Başıma.
Neyse gelin mi?
Ama bir şey diyeyim, oyun Fatih'i de biraz böyle hani farklılaşmaya başladı sanki ya.
Ben izlemiyorum artık ya.
Her şeyden sonra bozdu mu diyorsun? O 2019'dan sonra falan biraz gitti mi diyorsun?
Evet. Hatta geçen seneye kadar iyiydi.
Evlendikten sonra her şey çok değişiyor demek ki. <laughs> Adam evlendi, her şey çok değişti.
Abi.
De selam söyle diyeceğim de zaten duyuyor beni.
Eyvallah Anılcığım.
Oğlum ben bu Anıl'ı tanımıyorum ama olsun.
Kuzenim la.
Hani benim oynadığım kuzenim hani geliyordum oynuyordum ya arası o mu?
Yok.
Kaç tane kuzenin var lan senin?
Yok 60'tan fazla.
Ya şiş yürü git.
Ciddi diyorum, ben Kürdüm oğlum.
Nasıl sen Kürt müsün?
Evet.
Ya oğlum ya yürü git.
Vallahi la.
Oğlum sen Kürt müsün sen?
Yemin ederim Kürdüm ben.
Oğlum dişleyeceğinden değil de garipsedim lan. O kadar Türk şeyi var ki sende.
<laughs> Kürdüm ben, Kürt.
Abi bir Kürt arkadaşım oldu ya.
<laughs> Niye hiç yok muydu la?
Olayı görüyor musun? Yok. Benim arkadaşım mı var be gülüm?
Ah be abi, benim de yok ki oğlum.
Uf uf.
Pusmuşsun lan. Ayıp lan ettiğin senin.
Uf uf. Uf eğimi kes eğimi.
Ben kola geçeyim hele. Ben bir kola geçeyim hele.
Oğlum cidden hani hiç Türk kanı yok mu lan sen? Direkt safkan Kürt müsün?
Evet.
Safkan.
Vallahi Kürt. Nasıl kanıtlayabilirim sana?
DNA'nı göster çabuk.
<laughs> İğne alıyorum sana atıyorum.
Hiç dışlamıyorlar mı okulda sen?
Aga şimdi okulda bir ismimiz var. Kolay kolay dışlayamazlar.
Çakıyla makıyla mı geziyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Yok oğlum, ben direkt katana götürüyorum. <laughs>
Hı. Oğlum sen o hani bıçak videolar atıyorsun ya hikayene.
Evet.
Onlar replika mı?
Yok, ben direkt sallıyorum.
Yok, replika bıçak mı esas bıçak mı?
Esas bıçak.
Oğlum onlar elini falan kesmiyor lan.
Kuzenimin eline saplamıştım bir kere.
Oğlum sen salak mısın?
Ama yanlışlıkla olmuştu. Şakasına ve ileri geri çekiyordum bıçağı. Sen git elini içine bıçağa doğru.
Direkt eline girdi mi yoksa kesti mi?
Evet. Girdi.
Oo, oğlum ya ne yapma oğlum böyle şeyler ya. Zarar getireceksin vallahi, yapma.
Yeni yeni gel.
Yani hiç öyle şey yok. Hani böyle Kürtçe konuşabiliyor musun?
Çok az. Harbi bak.
Mesela bir dene.
Anlarım ama çok konuşamam.
Mesela bir denesene.
Mesela ne demem istiyorsun?
Selam selam, ne haber, nasılsın hesabı.
Bak onlar yok. Bak tanıdığım herkes Kürtçe konuşur ama ben çok konuşamam.
Ben ne söyleyebilirim mesela, bir tane bir söyleyebildiğim şeyler söyle.
Mesela seni seviyorum diyebilirim. <laughs> Şerefsiz Anıl.
De.
Ezdike hezdikim diye bir şey laf var, belki bilirsin sen.
Oğlum bir daha söyle, bir daha söyle, anlamadım.
Bak utanırım şimdi. Utandım şimdi bak söyleyemem. <laughs>
Söyle söyle. Oğlum ne olacak lan?
Ezdike hezdikim.
Ezdikim ezdikim mı?
He şey gitti.
<laughs> Ne oldu?
İnternet gitti.
Ne?